Ya. <laughs> Ahmet Güneş vardı bir de. Oğlum Ahmet Güneş ne yapıyor la? Bak o çocuk da çok komikti ha. Arada atıyor bir şey. Eskiden çok aktifti ama değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ahmet Güneş kafayı yemiş abi günde dört tane taksi Musa edit atıyor. <laughs> Uyuyakalmışım Allah çarpsın. Ben herkes öldü sanmış. Şey 20 Bakayım bir ne Valla herkes kendi ayakçanı yapsın. Bye bye. Bye bye. Kapılmayacak değilsen yes yes. Kapılmayacak değilsen kovuldun. Bye bye. 21 gibi bir kalkar. 20. Dur videoya başlayamadık. Üzüldüm ama hiç sıkıntı yok Göz yaşı dökerken bile yakışıklıyım Ben artık affedemem seni Aşkım ben sence buna alışır mıyım Herkes kendine yakışanı yapsın Sen beni kaybetmekten başla Sen beni kaybetmekten başla Ru ruhen. 20 gibi kalkıp arkadaşlarımla selamlaşırım Biyoduzu biri batladır Şimdi kendimize hemen Aerobik yapalım Ben 5 ayda bir burun ameliyatı yaptı. 5 ayda. Ya bu bebeğe ne olmuş oğlum ya? Bebe ne yapmış oğlum kendine ya? Bu çocuk en son durumum yok falan filan diyordu. İnsanlar bu çocuğa yardımcı oluyordu falan. Ulan bebe yüzüne 2 milyon para harcamış ya. Oğlum kendinizi bu kadar şey yapmayın. Şu estetik şeylerine düşmeyin ya. Düşmeyin kardeşim. Her insan kendi eksikleriyle, kendi farklılıklarıyla özeldir ya. Ha sağlık problemini etkiliyordur eyvallah. Ne bu kardeşim? Herkes estetik manyağı olmuş. Hayır. Kaç para verdin disco? Ödemedim. Fiyat ödemiyorum. Oğlum ödeme neyle ne oluyor? Ödeme yok. Şans sevgilim yok. Flörtüm de yok. Ben, ben ne yapayım yani bu bilgiyi Onurcan? Ne yaparsan yok belki. Lazım olur sana. <laughs> Numarasına ceza. Sağlı <laughs> <laughs> PK'ya ne dersin? Kaybeden kazananın numarasını versin. Tamam hadi kabul et. Vurun çocuklar saldırın çabuk. Çabuk taptım. Ankara'nın neresinden? Burada söylemiyorum. Mama. Burada soyunamıyor musunuz? Neden lan? Neden neden? Hangi manifest Söyle kızısınız? <laughs> bilmiyorum ki manifest kızlarını. Nasıl hani bilmiyorsun? Dinliyor yani? Hangi yani. bir manifest kızısın peki? Zoktay. Bazen de Lydia ama. Lydia da sarı saçlı olan. Sizden daha akıllı. Başka bir yerde açmıyor musun sen hiç yayın? Ömrümde hiç başka bir yerde yayın açmak istemedim bu saatten sonra. 2-0. Şeytanın ta kendisi. Sen oyun oynuyor musun? Oynarım. Patrick. Patrick. Ne gibi oynar? Patrick. Soyunma cezalı PK. Patrick. Patre. Patre. Onu bilmiyorum. El oynama. Bizim arka bahçemiz abi. Biz ne yapıyorduk biliyor musun? Tuğla. Dövüşçü bu kız ha kesin. Vallahi tekvando mekvando bir şey kickbox kickbox bir şey yapıyor ha. Bunlardan kendimize yatak yapıp orada güya kampçılık oynuyorduk. <laughs> Bizde toplu 31 Böyle <laughs> Toplu 30 31... Oğlum sana geliyor mu ses? Kral hakkını helal et. Annem uyudu ya. Annem Aa, benim götür ailem. hemen bizi yanına yatır. Hayır lan götürme kadın şimdi orası burası burası. götürüyor mu la? Millet deli lan. Şaka Şaka yaptım kur, lan. Be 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 yatıyor. Ha. Şaka yaptım kur, lan. Be be yatıyor. Ha. Oğlum kadın rahatın. <laughs> Merhabalar. Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız Hilal Hanım? İyiyim. Siz nasılsınız? Sizi bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Çok levi şahsına minasır bir kişi. Alma, alma, alma. Olur. Hayri Hanım seni çok seviyor. Teşekkürler tatlım. Biliyor musun ki? Hüsnü'nü yayına alın. Selman Can'ım. Ben bunu sikerim kapatacağım. Ben Hüsnü'nü seviyorlarmış. Yok yok. Ben de sizi, beni seviyorlar. <laughs> sizi daha çok seviyorlar. <laughs> Selman Can öyle değil mi? Ha öyle öyle. Allah kabul etsin. Oğlum bu çocuğu beni nerede? Kaç doğumlusun sen canım? Ee, ben e, şey <laughs> şeydim annem. Anlama... Yani Annesini dövüyor diyorlar. Bu nedir? Ben hayatım boyunca hep lanetli bir insan olarak kalacak. Hilal Hanım öyle bir şey yok Allah aşkına ya. Hilal Hanım sen öyle şeyini okuma tamam mı? Okuma. Tamam mı? Amına koyayım koyacağım öldürteceksin kendini bana gece gece. Hilal <laughs> Hanım gidecek misiniz? Evet. Selma ağzına Kadın da kaçtı. Kadın da kaçtı. Ya sen bu da tatlısın ya. <laughs> ben sana sorayım bu sefer. Date'e çıksak hesabı kim öder Hüsam? Hesap ben, ben, öderim. öderim. Ama detay şu, deta ben seni davet ediyorum. Yine ben öderim. Amca sen bize bir alkol alsana zahmet. <laughs> e, ee, biz seninle date'deyiz ama sen şey diyorsun, hesabı ben kadına ödetmem, ben ödeyeceğim diyorsun. Ama ben lavaboya gidiyormuş gibi yapıp hesabı ben ödemişim. Tepkin ne olurdu? versin. ödemezsin. <laughs> oğlum ya, böyle sorular mı soruyorlar ama Hesabı ben mi öderim, sen mi ödersin? Bu ne amına koyuyorsun? Hanımefendi bir soru sordum, cevabını almak isterim normal bir insan gibi. Emişen, tamam, Emişen, Nick'in orijini nedir? Emişen. Şöyle. Emişen. Emişen ne demek ya? Emişen, e, soylu insanların eski dönemde kız çocuklarına veriliyordu. Babaannemin ismi, babaannemden de bana geçti. Risk al. Başarırsan, <laughs> mutlu olursun. Başaramazsan... <laughs> Diyorsun. Emişen öyle bir şey mi? Emişen ne demek amına koyayım ya? Emişen. Seninki ne? Bir de soylu moylu bir şeyler diyor. Emişen ne la? Sikişen. <laughs> ya siktir git <gülüyor> <gülüyor> Ne cezalı yapacağız? Ne cezalı istersin? Şey yapalım. Yumurta içme yapalım. İstanbul'da sahip olduğum kulüplerden birinde sizi bir gece ağırlamak istiyorum be. Getir lan yumurtayı. Son beri konuşurken benim iffetime sahip oldun Hangi ara oldum? Sen biraz içtin mi? Yazgı Hı, so. Hı. Abla yumurtayı iç. Yazgı Hanım 2000 promil olmanızdan şüpheleniyorum şu an. Gülme hanım doğru söylüyorum. So ne yapıyorsun mesela? Niye hüso hüso diyorsun? Evde yumurta mı yok? Niye hüso spamlıyorsun sürekli? <laughs> hüso, hüso, hüso. bilmiyorum diyor. Delirdin mi lan? Deli la. Benim, <laughs> benim şüphe <şim> alkolüm <laughs> de fena dağıtıyor hanımefendi. <gülüyor> <gülüyor> Sen ne yapmıyor. Ben ne yapacağım? Hüso. <laughs> Oğlum sen mal mısın? İsminiz şey... neydi? Tülay ben. Siz? Tülay Hanım ben de Orhan. Çok mu? Hmm. Suriyeli mi o kadın? Kim o? Benim ya. O... Aşk olsun Osman. Aşk olsun ya. Osman kim ya? Osman dedin ya. Azınca. Aşk olsun Orhan ben. Ay Orhan özür dilerim. Aşk olsun. Bir boydan görebilir miyim? <laughs> Hayır boyum 1.78 işte. Videolarımı görmedin mi Orhan? Orhan kim? Osman benim adım. Az önce Orhan demedin mi ya? Ya hanımefendi Allah aşkına 3 tür aynı hatayı yapıyor. Kriterlerin ne mesela? Kadın olması, gözler. Ay yok artık. O kadar mı yokluktasın? Çok yokluk. Ay ya. Orhan ya sana inanamıyorum. Hanımefendi az önce söyledim ya Osman olduğunu. Ay Osman kusura bakma. Hanımefendi 3 etti de. Değil siz mi? az önce Orhan dediniz. Ben dedim ki Orhan kim Osman ben. Ben gerçekten isim hafızam yok. Ama şey başta Orhan anladım. Sonra Osman demişsin. aklımda Orhan kaldı. anladın mı? Bu videoda evet çok fazla bel altı olmuş da. Orhan zaten. Ya. herhalde buradakilerin olayı da herhalde bayağı... Sen ben de geçiyor. Öyle düşün. Mesela kaç yaşındayımdır? 29-30 derim ben. 29-30. 30, 30 yokum. Bilmiyorum. Yozgat ne? Ne yaparsın? Benim. Günlük olarak ne yaparsın mesela? Ee, sabah kalkıyorum. Bizim tekel bayimiz var. <gülüyor> <gülüyor> Aa yemek geldi. Kim o? Hocam tehlikedeyiz. Allah seni kahretmesin ya. Ay, o, o, bile yok bende. Ya bu kim ya? Ne oldu? Ne oldu? Rusya'da olanlar çıkın e, derhal oradan. Putin'in bağlısı. Abi Aa! Demina! Demina sakın! Demina sakın! Ne oluyor ya. Lan sana değil, sana değil. Sana değil. İptal et, iptal et, iptal et. Allah'ım ben de yaptım. Ne oluyor ya. Lan? İbrahim hangi kaleme soktun bizi? Allah Yapayım. Dur bir dakika. Ben de BMW M3 var ben bu kadar rollenmiyorum mu? Orası çocuğu ben burada her gün 3 milyar para harcıyorum. Niye bu kadar az çıkıyor lan? <laughs> borusu gibi onu koymuş ona <laughs> Niye bu kadar az çıkıyor lan? Anasını <laughs> siktin arabada gaz kalmadı. <laughs> Motoru göster. İçinden kastın motor mu? Hüsam abi donuyorsunuz ama. <laughs> <laughs> sen donuyorsun. Ya da bize donmuş numarası yapıyor. <laughs> lan ya <yalak>. sen donuyorsun <laughs> lan, sen. Bu arabada nitro var mı nitro? Karbüratör var şey mı araba? Şey ne yapıyor şey lan araba ya? <laughs> <laughs> çok güzel çok güzel Parçalar maşallah pekisi. Allah bozmasın. Parçaları nereden buldunuz? Parçalar parçalara ödün çaldık. <laughs> Derya ablanın Instagram'ı evet, mesela, Derya abla. Mesela, Derya abla nereye düşürdün şuan, telefonu? Telefonum Şahin abimle denize gitmiştik. Orada da içmişti. Telefonum yanlışlıkla düştü. Lan bira döktün telefona hiç. Çok kötü kavga ettik. Oğlum ne oldu? Jandarmalık falan oldu. <laughs> Derya abla ben bu kadar beklemiyordum biliyor musun? Yani başına gelen olayın. O ses Türkiye mi yapalım? O ses Türkiye yapalım. Bence. O ses Türkiye yapalım hadi bakalım. Benden başlıyor. Ben önce... Beni... Oğlum kaç yaşında insanlar... Kaç yaşında insanlar ne yapıyorlar burada la? Millet vallaha kafayı yemiş oğlum. Benden alırsan seni sana bırakma. Aynı tabut içinde. Burada ben ver. yanarım yavrum sana. Ay yavrum yanar yavrusuna. <gülüyor> <gülüyor> dayıma bak dayıma. Tarza bir bak. Bravo. Hakkı Bey sizde sıra. <laughs> Hakkı Bey süre bitiyor. <laughs> Hakkı Bey süre bitiyor. Süre. Alo telefonum sana açık. Kim o Arap? <laughs> Atlar mı dolu şokta babam? Yallah. Ah, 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 ah. halin... Karışmadan sanki ha babam sınıfı. Gerçekten starım yani gerçekten bak. <laughs> <laughs> Şampiyon belli. İkinci kim diye düşündüm. Hakkı şey Bey'e veriyorum Hakkı Bey'e veriyorum Bence, Bence Doğan abi Son olarak Ağabey sizin oyunuz şey kaldı mi? efendim Bir şey söyleyeyim mi ee, Ben kız olsaydım Hakkı Bey'e verirdim İşte bu Doğan Bey Doğan Bey, Doğan Bey iki oyla Kazanıyor ben, ben... Ee, şu zaman Bir ben, şey rica edeyim ee, Bizim yayındaki arkadaşlar itiraz ediyorlar Neye itiraz ediyorlar ya? Haksızlık var diyorlar. Kime? Oynamaya itiraz ediyorlar. Haksızlık var diyorlar. Kime haksızlık var? Hakkı Bey. Siz bir şey mi kullanıyorsunuz? <laughs> bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey kullanmayın. Bak uyarı geliyor. Ben zaten oyumuzu, oyumu size verdim Aynama. Hakkı Bey. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Son bir kapışma mı yapsak acaba ya? Son bir kapışma Tamam Ya böyle şeyler çok daha komik oluyor benim şeyimde O çok bel altların şeyi değil de şunlar çok komik Çok teşekkür ediyoruz Doğan Bey'e çok Bu araçtan bir haber geldi. Aaaa Bu araçtan bir haber vereceğim Bu araçtan bir haber vereceğim <laughs> ha, Muhteşemdi. Ya çok aradayım ya, çok aradayım. Bu sefer oyumu farklı kullanıp Doğan Bey e oy veriyorum. İki oy Doğan Bey ve bir oy Hakkı Bey olmak üzere tekrardan kazananımız Doğan Bey seçiliyor. Şimdi bir saniye. Ee, kendi çetenizin oyunu alıyorsunuz. Bizim çetin oyuna den almıyorsunuz o zaman. <gülüyor> hayır hayır. İslam <laughs> Bey'in kitlesi var. Kitle ve öbür tarafta oranın oyuyla Doğan abi birinci oldu. Tamam. Tamam alalım senin chat'in oyunu da alalım hadi. Tamam. Bak şimdi e, Hakkı abicim bizim chat'lerimiz oy vermiyor. İslam Bey'in chat'i oynuyor. Evet. Üstan Bey chatini biz buradan arı göremiyoruz. Ya kimin ne yazdığını nereden bileceğiz? Ha nereden bileceğiz? Anam hakkı neymiş ömrümüz? <laughs> Bu adam düzeni bozdu. Doğan <laughs> Bey'den bir yorum geldi. Onun hakkı benim eşimi ye. Hakkımı ye. Bir, bir saniye, bir saniye. Peki, bile bile. Bu haksızlığı bile bile. Neden oy verdiniz? Helal amca konuş. O kadar. Helal. Ne oldu Derya Hanım? Hoşuna mı gitti? Doğan Bey kendisi söylemiyor. Pilebek yapıyor. Kto ona bi se ne vidim? Ah, tele gönül oslan. Devam Bey, bir saniye. Devam Bey, program açtır Gerçek sesi değil. Artık bunu anlaman <laughs> gerek. Kazanamazsın. Kavga <laughs> etmen boşuna. Ben, ben senin gibi pilebek yapıyorum. Neden Bay Anderson? Neden? Niye inat ediyorsun? İkincisi, ben senin gibiler elini tersiyle tokatlarım. Hadi. Oy, Kral <laughs> Bu yarışmanın birinci, birinci şeyi siber. Bunu kabul ederim. Bunu kabul edelim lütfen. Hadi kaybolun. Kaybol. Hoş geldin. <laughs> <demedi>. Metal etimizi <laughs> koruyalım lütfen. Kaybol. Adam bir metal etinin de. Oğlum da. <laughs> Son kısmı çok güzelmiş ya. <laughs> Son kısmı harbiymiş. Oo.